İtalyan mimlerini test edeceğiz kendimizi. Burada iyi şanslar yazıyor. Hadi iyi şanslar. Bismillah. Bombardino timsah. Bu. Gangster Fotera. Şimdi gangster mafya gibi bir şey, o yüzden bu. Baksana. Lili lila lila. Bu. Cappuccino suikastçı. Burada bize kopya vermiş. Zaten cappuccino bir kahve bir şeyi. Bu da suikastçı bu. Babrito Bambito mu? Şimdi arkadaşlar hangisi arkadaşlar ona bakacağız da adam buradan geçti, biz de bunu geçelim. Tung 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 sahur bu. Banece ambarabu mu? Ambarabu bu herhalde. Ahtapot gibi. Ne? Hayır. Tamam tekrar. Tuk tuk sahur bu. Ambalabu budur herhalde. Tamam buymuş. Tralala tralala bu. Sadece yürüyen köpek balığı mı olur? Bir de arabası Nike. Coco Fanto Elefanto mu? Budur. Trilimero Trilicina. Trilicina. Triliçe. Bu yüzden bu. Trunesturuzzo Turbo 3000 mi? Bu herhalde. Turbo falan diyor ya, tren. Tren olduğu için bu. Bir de yer niye Minecraft lan? Tamam. Bır bır patapim bu. Nasıl lan bır bır patapim o değil mi? He, o leri leri bır bır patapim bu. Ballerina cappuccino bu. Yanlışlıkla hangisinden geçtim lan? Şu. Bır bır patapim bu. Ballerina cappuccino bu. Garamaramdan madung dung. Ne diyor? Garam ramandan madung dung. Bu ne lan? Kıllı kıllı bacağı var. Bombini guzini. Bu nasıl bir fotoğraf Allah aşkına? Bombardino krokodilin kardeşi. Muzlu Yunus bu. Blueberry ahtapotları bu. Il kaktüs. Hippopotamo. Kaktüs dediğine göre bu. Odin dindun. Odin dindun bu. Trippi troppa. Troppa trippa. Bu. Bu fan yapımı lan. Bobrini Gogozini. Kapparaya bak. Şerefli at. Bu. Zıplatıyor beni ya. Buzdolabı kaduru. Bu. Frilli frilla. Frilla frilli. Budur. Evet. Zürafa celeste. Bu. Adı üstüne yani zürafa. Bu ne lan, engelli tung tung sahur.
Glora Frutidillo. Glorbo Frutodillo. Bu. Lavaca Saturno Saturnito. Satürn diyor ya. Şampanzini Bananini. Wow wow. Trik trak barabum. Budur. Bır bır patabimin kardeşi. Trippi troppa. Troppa trippi. Araba mı lan o? Oha. Neyse. Cam köprüyü ezbere biliyorum en azından. Bilmiyormuşum. Ya ben sabah oynamıştım bu oyunun videosunu çekeyim dedim. Köprüyü hatırlıyorum ya yaptığım herhalde. Hep buradan gidiyoruz. Bir dakika ya. Değişmiş herhalde. Trippi troppa. Troppa trippi. Sopa lazım bana. Sopa ver. Trippi troppa. Troppa trippi. Neyse. Zamana bakalım. Oo, hep geçiyorlar zaten. Bu ne? Elmas portalı mı? Nedir portalı mı yoksa cennet portalı mı? Neyse bunu da oynarız arkadaşlar. Bu ne lan? Araba mı? Vay canına, tuk tuk sahur arabası. Ne güzel vın vın yapıyoruz. Ama ölmeyelim arkadaşlar. Ölünce ta şey cam köprünün en başından başlatıyor. Bu ne? Gruba girin ve ücretsiz John Quill için oyunu beğenin. Hayır. Uçan alıver lan. Robux'ta olmasın değil mi? Al işte Robux'ta. Bekomate meme. Biraz yanlış okudum ama olsun. Şimdi insanları dövelim. Basit parkur. Diyecektim. Olmamış. Olmadı. Ya ekran çarpıldı. Tamam. Burası da buraya. Burası da buraya. Trippi troppa. Troppa trippi. Neyse geçiyoruz arkadaşlar. Acaba en sonunda ne var lan? Buradan bir düşeyim var ya ağlarım ben ya. Ya da ağlamam, niye ağlayayım ki? Hepsini öldür kaç Robux? Oo, 149 Robux'muş. En azından ucuz bu. Değil mi? 30 Robux. Trippi troppa. Troppa trippi. Tamam, güzel güzel gidiyor. İnşallah uçan alım malı verir de. O kadar yapıyoruz yani. Trippi troppa. Troppa trippi. Hep dilime dolanıyor neyse. Udun dun dun.
Ne var ya? Oha. Az kaldığı söylenemez. Neyse geçiyoruz arkadaşlar yine. Bu illa illa geliştirici boşuna koymamış burayı. Kesin bir şey verecek ya da başka oyuna falan ışınlamaz da. Neyse geçiyoruz arkadaşlar. Ya düştüm ya. Ya oha ama. Gel sen. Kuzuştu lan. Neyse geçiyoruz geçiyoruz. Güzel güzel. Ya ne güzel geçiyordum ya. Düştüm. En sona ulaşacağım lan. Uç sen. Bu ne şimdi? Boşuna mı koydunuz bunu buraya? Ana geçtim lan. Nasıl yani? Hiçbir şey olmadı mı? Ya hiçbir şey olmadı mı ya? Boşuna mı geçtim orayı? Kırmızı daireden geçtim mi lan acaba? Neyse rastgele yapayım derken ölüyorum. Trippi troppa. Troppa trippi. Ya ne güzel gidiyordum. Az önce arabam uçtu. Bunu boşuna koymamışlar. İnşallah Robux'ta değildir. Elimden de atıyor zaten. Bu. Sonra şu. Bu. Tamam ben kıza güveniyorum. Yap hadi. Helal lan sana. Neyse bu ne? Yeniden doğma asla. Bu nasıl bir tip lan? Ya boşuna mı verdi ya? Bir dakika. Biz bu daireleri atlayacağız. Tamam atlayalım. Atlayacağım ben. Trippi troppa. Troppa trippi. Biraz yükseğe çıkacağım. Tamam burası iyi. Allah atladım ben. Köprüyü ezberleyeceğiz böyle. Dur. Şöyle yapayım arkadaşlar. Bir dakika lan. Neydi lan şey? R. Tamam R. L.
Sonra R R yine R R L L yok R L neyse. Sonra yine R. Sonra L. Sonra L L L. Tamam. L L L L. Tamam, bu dursun arkadaşlar. Şunu alayım ben, bu kıza vurayım. Geber. Ya geçmemiş miydim zaten? Neyse bir daha geçeyim. Ya da geçmemiş de olabilirim belki. Tamam hadi geçeceğim. Bismillah. Geçtim ki. Tamam hadi. R L L R R L. Ya uf. Kız düşürdü ya. R L R R R L. Hepsi L sonra. Tamam, güzel, bu taktik işe yaradı. Bunlar niye savaşıyor? Ben de savaşacağım lan. Uç sen uç. Lan ekranı kıracağım ya. Ha canım gidiyor. Uç ya, uç uç artık. Ana kızı yeniden doğmaya gönderdim lan. Adam başka oyuna ışınlandı ya. Bir dakika yani söylüyorsun ki ta en üst kuleye çıkacağız, sonra buradan buraya atlayacağız. Yok öyle ya. Zamanımı harcıyorlar. Trippi troppa. Troppa trippi. Şöyle drift atalım ya. Of of drift atalım. Lan hoca gel sen gel. Seni uçurayım da gör. Beni uçuracağım. Troppa trippi. Trippi troppa.
Lan ölürsem kötü olur ya. Lan! Neyse en azından var bizde. R L R R R. Tamam hepsi zaten. Hop kaç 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 kaç. Sopayı al hemen. Gel klasik kılıçla döveceğim seni. Aşağı düştü zaten. Drift atacağım biraz. Drift gelenekseldir. Arabayı da aşağı attık ya. Neyse bir de araba spamlayalım, tamam. Trippi troppa. Yeee, eğleniyoruz arkadaşlar. Video bu kadar arkadaşlar. Size çok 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 görüşmek üzere. Görüşürüz değil. Şu adamı da öldürelim. Kal orada. Lan çıkmıştım. Uçurdum lan. Video bu kadar. Sizlere çok çok çok. Dur şunu da trolleyelim. Gel hadi gel. Düştü zaten. Buraya gelen herkes cezalandırılır. Ana adam arkadaş oldu. Yeniden uçmaya hazırlan. Uç hadi uç artık uç uç. Arkadaşımı uçurdun. Senin sıra sende geliyor. Ya uç artık, uçacaksan uç. İntikam böyledir lan. Kaçma. Lan ikimiz öldük kızla. Video bu kadardı arkadaşlar. Sizleri çok çok çok. Görüşmek üzere, görüşürüz.